Rusya'nın kontrolü sağladığını duyurduğu Mariupol'den hala çatışma ve bombardıman görüntüleri geliyor. Pek çok farklı noktadan alevler, dumanlar yükseliyor. Ukrayna güçleri çekildikleri çelik fabrikasından teslim olun yoksa öleceksiniz çağrılarına karşı direnme kararı aldı. Bu fotoğrafı paylaştı. Yoğun çatışmaların yaşandığı şehirde haftalardır haber alınamayanlar var. Onlar arasında on yılı aşkın süredir Ukrayna'da bulunan Türk vatandaşı Osman Kotbaş, eşi Julia Bezrukova Kotbaş ve iki çocukları da bulunuyor.
Savaş başlayınca siz hiç onunla konuşabildiniz mi? Neredeydi, ne durumdaydı?
En son savaşın bu yeni başladığı zamanlarda e dedik ona gel yani değil mi falan filan. O dedi işte gelmeyeceğim. Daha önce de ben bu savaşı yaşadım. İşte burada duracağım.
Siz ortak arkadaşlarıyla konuştunuz mu veya oradaki yetkililerle hiç iletişime geçmeye çalıştınız mı?
Annem bir arkadaşıyla konuştu. Orada karısının. Evleri falan yıkılmış. Ee, en son oradan kaçıp deniz kenarında bir çadıra e, geçmişler. Çadır da yıkılmış. Hala haber yok yani. Hiçbir haber alamıyoruz. Polonya'ya, Romanya'ya e, gitmiş olabilir mi diye onu düşünüyorum. Hani onu geçerim. İyi niyetli düşünüyorum. Ama hiç kimseyle iletişime geçmemiş. Yani şu ana kadar hiçbir ses yok.
Osman Kotbaş'ın yakınları yetkililerden yardım bekliyor.
Yardım bekliyoruz. Hani özellikle Dışişleri Bakanlığı'ndan en azından bir sesini duyalım. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Bir haber almak istiyoruz. Biz de sonuçta annem, dayılarım merak ediyor ama hiçbir haber alamıyoruz.